Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istikdalini, Türk Cumhuriyeti'ni İlerine muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetimin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinedir. İstikbali de Seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek, dahili ve harici betasları olacak. Bir gün istiklal ve müdafaa ve kuvvetine düşerse vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyeti, imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namusait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve çok kuvvetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görün bir galibiyetin düğmesi de olabilir. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları da Ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elin ve daha vahim olmak üzere. Memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar. Gaflet ve dalalet ve hatta ihanet yani içinde bulunabilirler Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini siyasi emelleriyle tehdit edebilirler. Millet, kalk üzerinde içinde Arap ve bir düşmüş olabilir. Ey Türk İstikbali'nin evladı! İşte bu ahbar ve şerait içinde dahil vazifen, Türk İstiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğum kudret, damarlarında kelsin kanda mevcuttur.